EKPSS 2021-2022 Güncel Bilgiler. Seslendiren Şelale Şener. 1. 2022 yılının Nisan ayında yaşanan önemli gelişmelerden biri de Roketsan tarafından tanıtımı yapılan ve kara, deniz ve hava platformlarından atılabilen yerli motorun kullanılacağı seyir füzesidir. Seyir füzemizin adı ise Çakır olarak belirlenmiştir. 2. Daha çok bilim kurgu türündeki filmler ile adından söz ettiren Cüneyt Arkın, Çetin İnanç ve Hüseyin Peyda gibi isimlerle birçok sayıda film çeken Yeşilçam'ın ünlü yönetmeni Kunt Tulgar, 17 Mart 2022 tarihinde hayata gözlerini yummuştur. 3. 2022 yılı Mart ayının sonlarına yaklaşırken en güncel bilgilerden biri de 2023 Dünya Spor Başkenti'nin ülkemizde Konya ili olarak seçilmiş olmasıdır. Böylelikle Konya, Avrupa Spor Başkentleri ve Şehirleri Federasyonu parantez içinde ACES Europa tarafından 2022 yılı ödülleri töreninde 2023 Dünya Spor Başkenti ilan edildi. 4. Oscar'da en iyi film ödülü Coda'nın oldu. En iyi yönetmen ödülü Jane Campion, The Power of the Dog, en iyi kadın oyuncu ödülü Jessica Chastain, The Eyes of Tammy Faye, en iyi erkek oyuncu ödülü Will Smith, King Richard. 5. Milli boksör Kerem Özmen, Hırvatistan'ın Porec kentinde düzenlenen 22 yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Kerem Özmen, 63,5 kilo finalinde Ermeni rakibi Artur Sıhakpazyan'ı mağlup ederek Avrupa şampiyonu oldu. 6. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 15 Mart tarihinin Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü olarak kabul etmiştir. 7. Alex Honnold 2017 yılında Yosemite Ulusal Parkı'nda El Capitan'a tırmanarak 900 metrelik korumasız tırmanış yapan Amerikalı sporcudur. Alex Honnold 3 Haziran 2017'de El Capitan'a free solo yöntemiyle tırmanan ilk kişi olmuştur. Bu tırmanış 3 saat 56 dakika sürmüştür. El Capitan'ın yüksekliği 2308 metredir. 8. 2021 yılında gerçekleşen Tokyo Olimpiyat Oyunlarında ülkemiz en fazla ödülü karate branşında elde etmiştir. Ülkemiz karate branşında toplamda 4 madalya elde etmiştir. Eray Şamdan gümüş madalya alırken Ali Sofuoğlu, Merve Çoban ve Uğur Aktaş bronz madalya almıştır.
9. Teknoloji gün geçtikçe hayatımızın dört bir yanını sarmaya devam ederken bu seferki haberimiz ise mimik ve hareketleri ile insanı taklit eden bir robot olan Ameca olacaktır. İngiltere'de üretilmiştir ve Ameca'nın mimik ve hareketleri için tam 17 bağımsız motor bu görevi üstlenmiştir. 10. Sedef otugiller ailesinden alt oymaklarından turunçgillere bağlı Citrus cinsinin bir türü olan Antalya'da yetişen ve Çin greyfurtu olarak da bilinen meyve pomela meyvesidir. Pomela, dış görünüş olarak ve iç görünüş olarak portakala da benzemektedir. 11. 6 Eylül 2021 tarihinde Recep Tayyip Erdoğan tarafından yayınlanan Dünya Beşten Büyüktür felsefesiyle yola çıkan kitap, dünyanın geleceğini etkileyecek alanlarda yalnız bu 5 ülkenin insafına bırakılmasının doğru olmadığını belirttiği kitabının adı Daha Adil Bir Dünya Mümkündür. 12. Almanya'da geçtiğimiz aylarda 2022 Şubat bir kasırga meydana gelmiştir. Birçok kişinin hayatını kaybettiği bu kasırgaya Almanlar Zeynep ismini vermişlerdir. Bir üniversite öğrencisinin önerisi üzerine Almanlar basınç sistemini daha kolay takip edebilme amacı ile alçak hava basınçlarına kadın, yüksek hava basınçlarına ise erkek ismi vermektedirler. 13. Dünyanın en iyi öğretmeni listesinde yer alan ilk Türk öğretmen Dilek Livaneli, ayrıca Avrupa Parlamentosu tarafından da Lider Kadın Ödülü kazanmıştır. İdealist bir öğretmen olan Dilek Livaneli, yaptığı çalışmalardan dolayı onursal başkanlığını ABD eski başkanı Bill Clinton'ın üstlendiği Worker Games Vakfı tarafından 2015 Küresel Öğretmen Ödülleri'ne aday gösterildi ve dünyanın en iyi 50 öğretmeni arasına giren ilk Türk öğretmen oldu. 14. 2022 BAFTA ödülleri sahiplerini buldu. Sizler için önemli olacağını düşündüğümüz başlıklarda ödül kazananları belirttik. En iyi film The Power of the Dog. En iyi yönetmen Jane Campion, The Power of the Dog. En iyi erkek oyuncu Will Smith, King Richard. En iyi kadın oyuncu Johanna Scanlan, After Love. 15. Birleşmiş Milletler Kadın Birimi, oyuncu Demet Evgar'ı Türkiye Ofisi'nin iyi niyet elçisi ilan etti. 1980 yılında Manisa'da doğan oyuncumuz, 2010 yılında Bir Kadın Bir Erkek dizisinde gösterdiği performans ile Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın komedi oyuncusu ödülüne de layık görülmüştür.
16. 8 Şubat 2022 tarihinde hayata gözlerini yuman ve HIV virüsünü keşfeden önemli doktor Luc Montagnier'dir. Luc Montagnier, Fransız bir bilim insanıdır. HIV, AIDS'e yol açan virüstür. HIV, bağışıklık sistemine zarar vererek hastalığa neden olur. Vücudu mikroorganizmalardan koruyan bağışıklık sistemi çalışmadığında mikroorganizmalar hastalığa daha kolay neden olur. 17. Ermenistan'ın işgalinden kurtulan Azerbaycan'da yer alan bir şehir olan Şuşa'da bir caddeye Atatürk adı verilmiştir. Şuşa, 4-5 bin arasında nüfusa sahip olan küçük bir şehirdir ve Dağlık Karabağ sonunda Ermenistan ile Azerbaycan arasında önemli bir yer teşkil etmektedir. 18. 2015 yılında Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülen önemli bilim insanlarımızdan biri olan Aziz Sancar'ın isminin verildiği kampüs, Ankara'da 2022 yılının Şubat ayının ortalarında açılmıştır. Kampüs, araştırma ve geliştirme merkezi olarak tasarlanmıştır. 19. Derin Toparlak, Eylül 2021'de Kolombiya'nın Santa Marta kentinde düzenlenen CMAS Paletli Yüzme Açık Su Dünya Şampiyonası'nda 5000 metre su üstü yarışında dünya şampiyonu olan sporcumuzdur. 20. Öznur Cüre ve Sevgi Yorulmaz dünya şampiyonu oldu. Para Okçuluk Dünya Şampiyonası'nda Öznur Cüre ve Sevgi Yorulmaz'dan oluşan makaralı yay takımımız Rusya Okçuluk Federasyonu'nu 150-149 mağlup ederek altın madalyanın sahibi oldu. 21. Sağlık ile ilgili gelişmeler her zaman için ÖSYM'nin ilgisini çeken konuların en başında gelmiştir. Bizler de bu paylaşımımızda sizlere dünya ilk tüp bebek uygulamasını gerçekleştiren ve tüp bebeğin babası olarak bilinen Robert G. Edwards isimli bilim insanından bahsedeceğiz. Büyük Britanya doğumlu Robert G. Edwards, 25 Temmuz 1978 yılında doğan Louise Brown yani ilk tüp bebeği başarılı şekilde dünyaya gelmesini sağlamıştır. Robert G. Edwards, IVF yani tüp bebek gelişimini başarılı şekilde sağladığı için 2010 yılında Nobel Fizyoloji ve Tıp Ödülü'ne layık görülmüştür. Tüp bebeğin babası olarak bilinen Robert G. Edwards, 2013 yılında hayata gözlerini yummuştur. 22. 2021 TÜİK, TÜİK tarım verilerini açıkladı. Şubat ayının ortalarında açıklanan verilere göre arıcılık sektöründe ilk sırada Adana ili yer aldı. Susam ve avokado üretiminde ilk sırada Antalya, keten ve haşhaş üretiminde ilk sırada Afyon, aspir ve nohut üretiminde TÜİK verilerine göre ilk sırada yer alan il ise Ankara.
Üzüm ve muz üretiminde ilk sırada Mersin olmuştur. 23. ABD'de yayın hayatına devam eden CNN Travel tarafından dünyanın en iyi çorbaları listelendi. Ülkemizde bir çorba da bu listede ön sıralarda yerini aldı. Ülkemiz adına en iyi çorba seçilen çorba ise yayla çorbası olmuştur. İlk sırada yer alan çorba ise Nijerya'ya özgü banga çorbası olmuştur. 24. Milli jimnastikçilerimizden Sena Elçin Karakaş ve Sıla Karakuş, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Trampolin Jimnastik Dünya Kupası'nda altın madalya kazandılar. Ay yıldızlı jimnastikçilerimiz Sena Elçin Karakaş ve Sıla Karakuş, kadınlar senkronize finalinde 44.140 puanla birinci olarak altın madalya kazandı. 25. Tam yarım asırdır kayıp olan ve dünyanın en çok aranan balığı olan Batman bantlı çöpçü balığı, Batman ve Diyarbakır illeri arasında bulunmuştur. RTE Üniversitesi akademisyenlerinin yaptığı araştırmalar sonucunda ortaya çıkan bu tür koruma altına alınacaktır. Ayrıca bantlı çöpçü balığına ilginin artmasındaki en önemli bir diğer sebep ise dünyaca ünlü oyuncu Leonardo DiCaprio'nun bu balık türü ile ilgili sosyal medya hesabındaki paylaşımı olmuştur. 26. 25 Aralık 2021 tarihinde uzaya fırlatılan James Webb adlı uzay teleskobu, dünyanın en büyük teleskobu olma özelliğine sahiptir. Görev süresi 5 yıl olduğu düşünülen James Webb adlı uzay teleskobunun hedeflenen ömrü ise 10 yıldır. NASA'nın uzay teleskobu olan James Webb, 7 Şubat 2022 tarihinde ise ilk sinyalini göndermiştir. 27. Turkovac aşısını geliştirerek adını duyuran önemli bilim adamımız Aykut Özdarendeli'dir. Ayrıca Aykut Özdarendeli 2015 yılında Kırım-Kongo kanamalı ateşi aşısının ilk patentini de almıştır. 28. Sinir sistemini felç eden ALS hastalığının nedeni olan motor nöron hücrelerini yeniden onarmayı başararak ALS hastalığına umut olan Doktor Hande Öztinler, dünyanın en iyi buluş yapan 10 akademisyeninden biri olarak seçilmiştir. 29. Yeşilçam'ın önemli oyuncularından Fatma Girik, 24 Ocak 2022 tarihinde 79 yaşında hayatını kaybetmiştir. 180'den fazla filmde oynayan Fatma Girik, 1957 yılında ilk başrolünü oynamıştır. 1989-1994 yılları arasında 5 yıl Şişli Belediye Başkanlığı görevini üstlenen Fatma Girik, 1998 yılında 35. Altın Portakal Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görülmüştür.
30. Miraç Akkuş, Avrupa Judo Federasyonu tarafından Altın Çocuk olarak adlandırılan milli sporcumuzdur. 2000 doğumlu genç judocu 2019 Judo Grand Prix Antalya'da 3. olup bronz madalya kazanırken bir yıl sonra 2020 yılında ise Judo Grand Prix Tel Aviv'de ikincilik elde edip gümüş madalya kazanmıştır.
32. 2021 Haziran ayında Polonya'da engelli sporcular için düzenlenen Para Atletizm Avrupa Şampiyonası'nda milli sporcumuz Zübeyde Süpürgeci altın madalya kazanmıştır. 33. Suçları inceleyerek yapay zeka savcı gibi çalışacak. Çin'deki bilim insanlarının suçlamaları incelemek için yapay zeka kullanan bir savcı makinesi üzerinde çalıştıkları açıklandı. Araştırmacılara göre sistem %97 doğrulukla bir suçlamada bulunabiliyor. 34. Bilim dünyası bugüne kadar keşfedilmemiş bir bitki türünü Adıyaman'da keşfetti. Bitkiye bilimsel olarak Rheum thalianum, Türkçe ise tel ışkını ismi verildi. Dünyada sadece Adıyaman'da yetişen tel ışkını gıda ürünü olarak kullanılmakta olup ticareti de yapılmaktadır. 35. Andrei Karlov Ankara'da 2016 yılında uğradığı suikast ile öldürülen Rus büyükelçidir. Ülkesinde 2013 ve 2016 yılları arasında büyükelçilik görevini sürdüren Andrei Karlov, konuşma yaptığı sırada Ankara Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevli bir polis memuru tarafından vücuduna isabet eden birçok kurşun sonucunda ölmüştür. 36. 8 Mart 2021 yılında hayatını kaybeden Türk tiyatrosunda simgesel değeri olan Kel Hasan Efendi'nin kavuğunu alan tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Rasim Öztekin'dir. 37. 20. yüzyıl sanatının en ünlü isimlerinden İspanyol ressam Pablo Picasso'nun Pencerenin Yanında Oturan Kadın parantez içinde Maria Teresa eseri ABD'deki bir müzayede evinin düzenlediği açık artırmada 103 milyon dolara satıldı. 38. Batı'da La Diva Turca ve La Regina olarak bilinen 1988 yılında devlet sanatçısı unvanını alan sanatçımız Leyla Gencer'dir. 39. Sular çekildi Bodrum'da, tarihi Kral Yolu ortaya çıktı. Muğla'nın Bodrum ilçesinde aniden çekilen sular binlerce yıllık Kral Yolu'nu yeniden ortaya çıkarmıştır. 40. Türk okçuluk tarihinin ilk olimpiyat altın madalyasının sahibi olan Mete Gazoz adına Okçunun Yolu adlı kitabı yazan dünyaca ünlü yazar Paul Coelho'dur. 41. 2021 yılında gerçekleştirilen 95. Gazi Koşusu'nu jokey Ahmet Çelik, Burgaz isimli at ile kazanmayı başarmıştır. Ahmet Çelik, Gazi Koşusu'ndaki bu zaferiyle birlikte üst üste 7. kez Gazi Koşusu'nu kazanmıştır ve bu alanda kırılması çok güç bir rekora imza atmıştır. 42. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi, NASA kısa adıyla, Güneş sistemindeki fosilleri araştırmak amacıyla Lucy adını verdiği aracını fırlattı. 12 yıl boyunca 6,4 milyar kilometrelik yol kat edecek, fosillerin Güneş sisteminin erken evrimi hakkında önemli ipuçları taşıdığı düşünülüyor. Bu fosiller Jüpiter'in etrafında yer alan asteroidlerden oluşmaktadır. Bu görev ise 981 milyon dolara mal olacak. 43. 10 Ekim 2021 tarihinde gerçekleşen Türkiye Grand Prix 2021 yılı galibi Mercedes takımından 32 yaşındaki Finlandiyalı pilot Valtteri Bottas olmuştur. 44. Sargasso Denizi karaya kıyısı olmayan tek denizdir. Bu deniz 4 farklı okyanus akıntısı ile çevrelendiği için hiçbir kara parçasına değmez. 45. 2021 Nobel Edebiyat Ödülü'ne Tanzanyalı yazar olan Abdulrazak Gurnah layık görülen isim olmuştur. 2001 yılının sonlarına yaklaşırken Ekim ayının ve yılın en güncel bilgisidir. 46. 2021 yılı Mart ayında Süveyş kanalında sıkışan gemi Tayvan Evergreen şirketine ait olan Ever Given gemisidir. 47. 1964 yapımı sinema filmi Zorba için yaptığı müzikle Sirtaki dansını dünyaya duyuran Yunanistan'ın ünlü şarkı yazarı ve bestecisi Mikis Theodorakis 96 yaşında hayata gözlerini yumdu. 48. 2021 yılının Nisan ayında Kocaeli'nin Gebze ilçesinde üretim tesisi kuran Çin devletine ait akıllı telefon firması Vivo'dur. 49. Kahramanmaraş Göksun arasında açılışı yapılan yola Edebiyat Yolu adı verilmiştir. Türk edebiyat tarihine adını altın harflerle yazdırmış olan birçok ünlü ismin adı burada yer almaktadır. 50. Ülkemizdeki ilk havalimanı İstanbul ili sınırları içerisinde yer alan Yeşilköy yani Atatürk Havalimanı'dır. 1912 yılında açılışı yapılan Yeşilköy Havalimanı 1985 yılında ise Atatürk Havalimanı adını almıştır. 2015 yılı verilerine göre Türkiye'nin en yoğun trafiği ve dünyanın 11. en yoğun yolcu trafiği olduğu havaalanıdır.